Hem yüzer tecrübenle, bak, hem yüzer tecrübenle. Kırıkhan'da <laughs> gülüyorsunuz da, Kırıkhan'da şöyle bir şey koymuştu. Dersten sonra on beş dakika sonra geleni almıyordu. Ama bir sisteme girmiştik ki laletayinlik yok. Çünkü derstir, biliyor musunuz? Çok ciddi iştir. Bu tedavidir, tedavi. Derse gelmediniz. Bu seansa geldik. Asıl en büyük dehşeti bak ne diyor? Bu sıkıntılı zamanda nefsim sabırsızlıkla beni taciz ederken. Ne biçim şey? Ya ne yapalım? İşe giderken anan dilini almıyor böyle. Atlıyorsun metroya şurada. Ya derse erkek on beş yirmi dakika sonra geliyorsun. Zaten mukaddemesini kaçırdın. Bakış tarzını yok oldu ki. Ya çocuğu saati geldiği zaman nasıl kaldırıyorsun? Hafta sonu namaza kaldırmıyorsun. Ya çocuk uykusunu alsın. Ulan okula giderken uykusu yok muydu bu çocuğun? Zalim anne. Tam kaldırdın. Namaza da kaldır. Hafta sonu yok yatsın ya biraz dinlensin. Koca hafta boyunca kalkmıştı. Namaza yok. Namaza gelince böyle. On çocukta hayır göreceksin ha. O çocuğun elini sana vuruyor işte. Ciddi olacağız. Ciddi. Bu, o Cenab-ı Hak diyor ki bu kainatı yaratmada. Yani abim biz on altıncı sözde geçiyor, mektupta geçiyor. Biz oyun oynamıyoruz diyor bu kainat yaratmayla. Ciddi olacağız. Ciddi işte. Bazıları adet edinmiş. Derse dikkatimi çekiyor. Hiç endişe etmeyin. Hepinizi tanıyorum. Geç geliyor bile. Bilerek ve bilmeyerek. Daha işim var. Cuma günü işin olmayacak işte Perşembe günü. Erken geleceksin. Dersi saatinde geleceksin.